Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı tatiller dilerim. Bugün altı Şubat iki bin yirmi bir günlerden cumartesi, saatlerimiz on beş on dördü gösteriyor. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta sonu temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz gündüz programı Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla start alıyordu. Burada Adana ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olmuştum. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk güzel bir program var. Ben İstanbul at yarışları tahminlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar ayrıca tahminlerimi ücretli olarak verdiğim bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde atıyorum. Aynı zamanda küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizi veriyorum. Ve her gün bir tane de misli altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Ayrıca son dakika haberleri geldiği anda sizlere de paylaşıyorum. Gerek antrenör, gerek seyis, gerek idman jokeyi arkadaşlarımızdan gelen haberleri de sizlere anında yansıtıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, kanalımıza destek vermek isterseniz okan guner t v at gmail nokta com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz ya da videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben altı Şubat iki bin yirmi bir İstanbul At Yarışları analizime geçiyorum. İstanbul'da sekiz koşulu program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın üçüncü koşusuyla start alacak. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe sentetik pistte koşulacak hız yarışı olacak. Handikap on yedi yarış e, sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ben burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle yarışını çok beğendiğim, son yarışında net sonuncu virajı dönen, evet virajı net sonuncu dönen, nefesiyle adeta rakiplerini güle oynaya, yani dalga geçerek geçen bir safkan, Tornado'nun tayı Sayın Cem Özbelge'ye ait dokuz numaralı Pikibo isimli safkan son yarışında Müslüm Çelik idaresinde çıktığı yarışta elli bir kilo sikletiyle rakiplerini adeta güle oynaya geçen dokuz numaralı Pikibo isimli safkanı ben bugün riske ederek yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı.
üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Arkadaşlar ben burada da özellikle beğenimi kazanan bir isim bir numaralı Black Rock isimli safkan. Perfect Storm temsilcisi Sayın Elif Kaya'ya ait bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Güzel ellerde itina ile hazırlanan bir numaralı Black Rock isimli safkanı bugün jokey Mehmet Kaya idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dört numaralı New World safkanda çıkmış olduğu ilk yarışta çok güzel bir ikincilik elde etti. Bugün ayrıca altı numaralı Vice Versa isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak sevgili yarışseverler. Ve son isim olarak da üç numaralı Headshot isimli safkanı tecrübeli jokeyi Gökhan Kocakaya idaresinde üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü programın beşinci koşusu olan dört yaşlı Arapların iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı dört yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da yine kalitesine inandığım bir isim Sayın Yener Girişken'e ait Batur Şah'ın temsilcisi altı numaralı Muzo Baba. Safkan'ı çok iyi tanıyan Mehmet Kaya idaresinde piste çıkıyor bugün. altı numaralı Muzo Baba'yı rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine uzayan mesafede etkili yarışları olan yedi numaralı Nakış. Bu safkanda bir Batukan temsilcisi, bir Haber Batur torunu. Bugün Akın Sözen idaresinde yine altı numaralı Muzo Baba'ya ilk rakip olacak isimdir. Yine bir numaralı beş Kazalı ve dört numaralı Faranelli isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört, dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı dört yarışına geçiyorum. Burada da iki safkan, özellikle ilk iki safkanımı çok tutuyorum. yedi numaralı Sülünbike, grubun kaliteli ismi yedi numaralı Sülünbike'yi bugün Tolga Yıldız idaresinde öncelikli düşünüyorum sevgili yarışseverler. Yine son yarışında sonlarda çok etkili gelen bir safkan Turbo Elmas Bike orijiniyle dikkat çeken pedigrisiyle altı numaralı Sakal Aydın son yarışında gerilerden adeta uçarak gelen altı numaralı Sakal Aydın'ı da bugün yedi numaralı Sülünbike'nin kötü koşması durumunda ilk devreye girecek isim olarak tutuyorum. Yine bir numaralı Lokumoğlu Evet, bir numaralı Lokumoğlu ve üç numaralı Gustav isimli safkanlar bu grupta etkili koşmasını beklediğim isimlerdir. Burayı da ya yedi altı ya da yedi altı bir üç şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışı üç yaşlı İngiliz taylarının birincilik mücadelesi olacak. Maiden'den çıkma mücadelesi olacak. Burada beğenimi kazanan bir isim altı numaralı Overlord isimli safkan, ilk yarışında sıkılmadan koştuğunu gördüğüm altı numaralı Overlord bugün Gökhan Kocakaya idaresinde benim öncelikli şanslı safkanım olacak. Yine koşmuş olduğu son iki koşusunda da güzel ikincilikler elde eden Lionheart temsilcisi üç numaralı Ezer Geçer'de bugün tecrübeli jokey Mustafa Çiçek idaresinde altı numaralı Overlord'a ilk rakip olacak isimdir. Yine sekiz numaralı Passion Runner isimli safkan da bugün Danyal Kaya idaresinde mutlak suretle dikkat edilmesi gereken safkandır. Yine sırasıyla yedi numaralı Sunlight, bir numaralı Bell Ring ve beş numaralı Kızıl Aslan isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla düşünülmeli. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra sevgili yarışseverler ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım. Arkadaşlar, tahminlerimi ücretli olarak verdiğim, sıralı olarak, yazılı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, dahil olmak istiyorsanız, kanalımıza destek vermek istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soy isim ve telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda okan guner t v at gmail nokta com adresine mail olarak e, telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. okan guner t v at gmail nokta com adresimiz e, ufak harflerle ve İngilizce karakter olarak yazılmalı sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna geçiyorum İstanbul'da. Altılı Ganyan'ın son ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak satış iki yarışı. Burada özellikle takip ettiğim bir isim Native Khan temsilcisi Nur Sultan gibi bir şampiyonun torunu olan on numaralı Kıvanç. Özellikle son yarışında kıpırdama yolunda gördüğüm on numaralı Kıvanç'ı bugün Mehmet Kaya idaresinde ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine bir numaralı Aslan Kadir. Özellikle bir önceki yarışında birinciliğinde çok beğenimi kazanmıştı arkadaşlar. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımızı üzerinde gördüm. Tereddütsüz olarak ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine altı numaralı Eferisto bugün Müslüm Çelik idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli.
Yine kalitesiyle ön plana çıkan Yonguska temsilcisi üç numaralı Sideli bugün kuponlara sırasıyla yazılması gereken safkanlardan sevgili yarışseverler. Sekiz numaralı Rudiko, on iki numaralı Peramus ve iki numaralı Jimmy Jeep isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ardından yedili plase tahminlerimle karşınızda olacağım sevgili yarışseverler. Ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağını yine dokuz numara Pikibo isimli safkanı banko isim olarak vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağını iki safkanla değerlendireceğim. bir numara Black Rock ve dört numaralı New World isimli safkanları değerlendireceğim. Altılıları burada üçte bir oranında düşürdük sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın üçüncü ayağında altı numaralı Muza Baba, yedi numaralı Nakış ve bir numaralı beş kazalı şeklinde üç safkanla değerlendireceğim. Burada da dörtte bir oranında altılıları küçülttük sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağında yedi numaralı Sülümbike, altı numaralı Sakal Aydın ve kalitesiyle ben bir numaralı Lokumoğlu isimli safkanı da değerlendireceğim. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı. Evet, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışında altı numaralı Overlord, üç numaralı Ezer Geçer, sekiz numaralı Passion Runner, yedi numaralı Sunlight ve bir numaralı Bell Ring isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta beş numaralı Kızıl Aslan isimli safkan da yazalım. Altıgan'ın kapanış koşusu son ayağında on numaralı Kıvanç, bir numaralı Aslan Kadir, altı numaralı Eferisto, üç numaralı Sideli, iki numaralı Jimmy Jeep, evet sekiz numaralı Rudiko ve on iki numaralı Peremus isimli safkanlara yer vereceğim sevgili yarışseverler diyerek ben ee, evet Yedili plase analizlerime geçiyorum. Arkadaşlar yedili plase analizlerim de şu şekilde olacak bugün. Yedili plaselerin ilk ayağında ben Invisible temsilcisi dört numaralı Time is Now isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak vereceğim. Yine yedili plasemizin ikinci ayağında dokuz numaralı Pikibo isimli safkanı Müslüm Çelik İdaresi'nde ikinci banko olarak vereceğim. Yedili plasemizin üçüncü ayağında bir numaralı Black Rock, dört numaralı New World, üç numaralı Headshot ve dokuz numaralı Queen Star şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin dördüncü Ayağında altı numaralı Muzo Baba, yedi numaralı Nakış şeklinde iki safkanla değerlendireceğim. yedi plasemizin beşinci ayağında yedi numaralı Sülümbike, altı numaralı Sakal Aydın ikilisinin yeterli olacağını düşünüyorum. Bütçemiz varsa bir numaralı Lokumoğlu'nu da yazabiliriz. yedili plasemizin altıncı ayağında altı numaralı Overlord, üç numaralı Ezer Geçer, sekiz numaralı Passion Runner, yedi numaralı Sunlight isimli safkanları sırasıyla önereceğim. Ve yedili plasemizin kapanış koşusunda on numaralı Kıvanç, bir numaralı Aslan Kadir, altı numaralı Eferisto, üç numaralı Sideli, sekiz numaralı Rudiko ve on iki numaralı Peremus şeklinde değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize iyi tatiller dilerim. Umarım güzel bir ikramiyeye imza atarız. Bu benim en içten dileğimdir, en içten temennimdir sevgili yarışseverler. YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Hepinize sevdiklerinizle birlikte, ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim.